Alo.
Alo.
Evet, paketler geldi.
Uuu, iki tane Zara paketi.
Evet. Ne yapayım, açayım mı? Başlayalım mı?
Başlayalım. Çok heyecanlıyım ya.
Hadi bakalım. <laughs> Evet.
Geldik en güzel kısmına.
Hadi başlayalım. Sen aç.
Ben açayım.
Ya.
First one. Onu da açalım. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Yes.
O şey yapalım.
Göstermiyoruz.
Bence göstermeyelim.
Aynen.
Ee, kombin yapalım. Şimdi bu şekilde karşılaş.
Aynen. Size şu an göstermiyoruz. Giydiğimiz zaman.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bekleyin.
Evet, gün ilk kombiniyle başladık arkadaşlar. Çağrı'nın yaptığı kombin. Şöyle gömlek. Bayağı desenli. Çok e, ince mal değil mi?
Evet.
Fiyatı yirmi beş euro doksan dokuz sent arkadaşlar. Şöyle biraz öne geliyorum. Detayları. Aslında şık bir gömlek. Sen ne diyorsun?
Evet, nasıl görünüyor?
Çok şık oldun.
İnsanlar yorum yapsın.
<laughs> Çok şık oldun. Aynen. Pantolonun detaylarını da göstereyim. Sen dur aşkım. Şöyle arkadaşlar, fermuarlı. İçinde mi fermuarı?
Şurası.
Ha, şurasında. Pardon. Fermuarı var. Yani böyle de kullanılabilir. Evet, Çağrı içine katlıyor çoğu zaman pantolonları.
Şöyle.
Aynen, fermuarlı. Ve şurada da şöyle bir detayı var. Pantolonun fiyatı yirmi dokuz euro doksan dokuz arkadaşlar. Hadi diğer kombine geçelim. Evet, ikinci kombinimiz. Uuu. Wow. Çok güzel. Gördüğünüz ceket arkadaşlar kırk dokuz euro doksan dokuz. Dön istersen. Yakından alalım. Şöyle.
Giydiği pantolonun fiyatı yirmi dokuz euro doksan dokuz. Çok şık duruyor. Ve şimdi ceketi çıkarıyor Çağrı. Uuu, polo shirt giydi altından. Bunun da fiyatı on dokuz euro doksan dokuz. Ama ben çok seviyorum böyle polo shirtleri. Çok güzel görünüyor. Sen ne diyorsun?
Yorumlar sizde.
Aynen, yorumları sizden bekliyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Ay. Bir diğerki ürünümüz arkadaşlar deri ceketi. Değil, fiyatı otuz dokuz euro doksan dokuz. Bence fena değil bu fiyata. Sen ne diyorsun?
ben beğendim.
Detaylarını göstermek istiyorum. Bir dakika. Şöyle fermuarı var. Böyle küçük. Ama sadece aksesuar. Sadece bir küçük detay. Arkanı dön. Şöyle. Yo, fena değil. Bence diğer rengini de giy göster. Hı?
Hadi bakalım.
Hi.
Hi.
Bu da aynı ceketin beyaz rengi arkadaşlar. Ee, bedeni L değil mi? Large.
Evet.
Ama bayağı dar.
Aslında ben e, şöyle söyleyeyim. Bunu e, her şeyle giyebilirim. Hani şu anda bunları aldığımız için bunun üzerinden giydim. Hani bunu siyah bir şeyle de yaparsak eğer patlayabilir yani.
Aynen. Aynen.
Bunu şimdi
Ben şöyle söyleyeyim, beyaz rengini daha çok beğendim. Tam beyaz da değil, böyle krem beyaz karışımı.
evet ben de.
Farklı güzel bir rengi var. Aynen. Bunu daha çok beğendim. Fiyatı aynı dediğimiz gibi otuz dokuz euro doksan dokuz. Gayet normal. Detayları aynı zaten. Bunları çekmeye pek gerek yok. Şurası hoşuma gitti. Şöyle cebi var diğerindeki gibi, fermuarı ve arkası da. Hadi diğerlerini de gösterelim. En çok beğendiğim kombin bu kombin oldu arkadaşlar. Şöyle az önceki polo shirt on dokuz euro doksan dokuza olan ve bu gördüğünüz jean Çağrı'nın kendi jean'i, zaten evde vardı. Ee, şu ayakkabıları bir de getirdik. Fiyatı kırk dokuz euro doksan dokuz. Böyle de çekeyim. Önden de çekelim. Ben çok beğendim bu kombini. Şat.
Echt.
Evet.
Amerikan Cowboy tarzı.
Amerikan Cowboy tarzı oldu ya.
Bir de e, aldığım beyaz bir deri ceket vardı. Üzerine giyeyim mi?
Aynen. Az önce gösterdiğimiz deri ceketle giyinsin de.
Wow. Ya bu kombini gerçekten çok beğendim. Bir de e, az önce bahsettiğimiz gibi tam beyaz olmadığı için şu ceketin rengi, krem kreme yakın olduğu için rengi acayip patladı. Kahverengiyle. Çok beğendim. En çok beğendiğim kombin bu oldu.
Hadi şimdi sıra sende.
Tamam. Çekiyor musun?
Evet.
Şöyle yürüyelim.
Evet, pantolon ne kadar, üstündeki ne kadar şart?
E, pantolon fiyatı gayet uygundu. on beş euro doksan dokuz. Ceketin fiyatı yirmi beş euro doksan dokuz. Aslında ikisi de çok uygun.
Çok iyi.
Ve şu ceket o kadar ay, sıcacık ki.
Evet. <laughs>
Şöyle döneyim.
Evet.
Ve istersen şu detayları da al aşkım. Yama gibi bir görüntüsü var ama çok cool.
Ya.
Gördüğünüz ayakkabılar zaten kendimindi. Bu içten giydiğim body de kendimindi. Şöyle buraya bayıldı. Hem Çağrı hem ben ve Çağrı normalde bu tarz şeyleri sevmez. Ama çok. Ne diyorsun?
Güzel. İnsanlar yorum yapsın.
Yorum. <laughs>
Ciao.
Tschüss.
Hallo.
Hello, next kombinle geliyorum arkadaşlar.
Evet. Botlar elli euro. Pantolon yirmi. Ceket yirmi beş doksan dokuz.
doksan dokuz ve şöyle çıkarıyorum. Dönüyorum. Ne diyorsun?
O diğeri de kaçtı? on iki doksan dokuz herhalde değil mi?
Üzerimdeki on iki doksan dokuz body.
Evet.
Ee, böyle örgü şeklinde bayıldım. <laughs> Kahverengi bir jean yırtmaçlı.
Evet.
Bu on dokuz doksan dokuzdu. Ve şu giydiğim ceketin sadece e, dezavantajı e, ceplerin olmaması. Sadece, sadece o biraz e, sinir etti beni.
Ama yine de güzel duruyor.
<laughs> Ama yine de ne diyorsunuz arkadaşlar?
Çok iyi.
Diğer kom- ayakkabıları göstermedik.
Tam gösterdi ki.
Uuu. Bu çizmeleri size şu an gösteriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bayağı dar kesimi. Rengi kahverengi sandım ama e, böyle kaki. Bayağı koyu, koyu bir kaki rengi. Fiyatı kırk dokuz doksan dokuz. Bayağı sert yani. Bunu da çok beğendim.
Üçüncü kombinine geliyorum arkadaşlar.
Evet. Fiyatları ver istersen.
Yüksek bel kumaş bir pantolon. on dokuz euro doksan dokuz, yedi euro doksan dokuz. Şöyle düğmeli ve botlar az önceki botlar zaten. Şöyle. Ama renkleri çok uyumlu. Ve şöyle çok şık bir çanta. Yılan derisi. Fiyatı dokuz euro doksan dokuz arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Böyle taşınabilir. Değil mi?
Hı hı.
Ama aynı şekilde böyle de kullanılabilir. Nasıl sence? Hı?
Takipçilere bırakalım.
Uhu, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biz çok eğlendik. Umarız siz de eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tarz konsept görmek istiyorsanız lütfen bize abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü bu şekilde daha güzel, daha kolay bir konsept seçebiliriz bir sonraki video için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.